Duru, ne yapıyorsun anneciğim?
Oyun oynuyorum.
<gasps> Aman Allah'ım.
Ne oldu anne?
Ay Duru'cum bir şey yok. Arkadaşlar, Duru'nun kafasındakini görüyor musunuz? Bunu Duru'ya belli etmeden almam lazım. Yoksa çok korkar.
Ne dedin?
Şey Duru'cum güzel oyna anneciğim, aferin sana. Ben şimdi geliyorum, tamam mı? Arkadaşlar bir tane maşa buldum. Onunla inşallah belli etmeden alabilirim. Duru. Ay ne güzel oynarmış. Duru.
Efendim anne.
Ay belli etme.
Ne yapıyorsun anne?
Hiç kızım bir şey yapmıyorum. Ne güzel oynuyorsun.
Maşa neden elinde?
Şey maşa mı? Mutfaktaydım ya, elimde kalmış, sana bakmaya geldim yani.
Ama o çoktan beri elinde değil ki.
Çoktan beri değildi. Ya fark etmeden almışım anneciğim ya. Olsun, sen oynamana devam et. İyi. Buraya da dolaşmış bu ya. Nasıl alacağız?
Anne ne yapıyorsun sabahtan beri kadınla?
Ay! Durucum, Durucum, Durucum çok özür dilerim. Dur anneciğim, dur dur dur. Çırpınma dur. Ben onu şimdi alacağım. Ama nasıl alacağım işte. Bir dakika Duru, Duru. Ay alabildim sonunda Duru.
Yaklaştırma onu bana.
Durucum dur. Örümceklere böyle vurulmaz anneciğim.
Anne sen koydun.
Hı. Onun da bir canı var lütfen.
Anne ama sen de sen mi koydun onu kafama?
Yani bunu ben senin kafada koymuş olabilirim. Çünkü bu bir oyuncak örümcek.
Biliyorum.
Gerçek değil anneciğim.
Ama anne sen koydun biliyordum zaten.
Ya ben seni sana şaka yapmaya çalışmıştım. Örümcek şakası. Bak dokunabilirsin. Al eline. Gördün mü? Korkulacak bir şey yok anneciğim. O da bir oyuncak.
Anne bunun gözleri kocamanmış bak.
Bakalım. Oo, gerçekten bembeyaz da kocaman dış gözleri varmış.
Aa, burada da gözü var.
Korkma örümcekten, tamam mı anneciğim? Gerçekte de gördüğünde sakın öldürme. Çünkü onların da bir canı var. Evet, birazcık ee, görüntüsü itibariyle çirkin görünebilir. Ama onların da canı var anneciğim. Sakın unutma, tamam mı? Canlılara zarar vermiyoruz biz.
Bakayım mı?
Sık biraz bakalım. Yumuşacık bir şey galiba.
Evet yumuşacık.
<laughs>
Ayakları hiç yumuşacık değil, daha sert.
Evet, olabilir anneciğim. Hadi bakalım, şakamızı arkadaşlarımız izledi. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like atmayı. Hoşçakalın.